Kurban Bayramı sona erdi. Haliyle Kurban Bayramı nedeniyle verilen o tatil de bitti. Tatil dönüşü hem memleketlerinden hem de tatil bölgelerinden gelenler tabii şehirlerin girişinde yoğunluk oluşturdu. Özellikle de İstanbul'a gelmek isteyen tatilciler Kocaeli bölgesinde gece saatlerinde uzun kuyruklar oluşturdu. Tatilcilerin dönüşü trafiği de beraberinde getirdi. Ortaya bu manzaralar çıktı. İlk görüntüler Sakarya ve Kocaeli'nde kayda geçti. İstanbul istikametinde araç yoğunluğu vardı. Sürücüler ilerlemekte zorlandı. Burası ise Kırıkkale. 43 ilin geçiş güzergahı olan Kilit Kavşak'ta da benzer görüntüler vardı. Afyonkarahisar'da da dönüş yoğunluğu görüldü. Ege bölgesinin en önemli hattında uzun araç kuyrukları oluştu. Öte yandan Kurban Bayramı'nın kaza bilançosu da açıklandı. 50'nin üzerinde kişinin hayatını kaybettiği bildirildi.